Zaten e, sıfır araba, araçların e, satımı durmadı. Hiçbir zaman da durmaz. Yalnız e, birinci eldeki e, tüccar arkadaşlarımız sağ olsunlar. Sıfır arabaları bir kenara koyuyorlar, araba yok diyorlar. El altından bir sürü araç satılıyor. Yani piyasada araç var. Parayı bastırdın mı alırsın. İkinci el, ikinci eli yükseltmek için bu yapılan bir oyun. Yani yoksa piyasada niye e, dünkü beş yüz bin lira, beş yüz liralık araba niye bir milyara çıksın? Bu sıkıntı sıfır arabalardan geldi. Sıfır araba olmayınca ikinci el yükseldi. Bu bir. Ee, ikinci ekonomik sistemimizde görüyorsunuz, siz de biliyorsunuz, görüyorsunuz diyoruz. Bugün aldığın beş liraya aldığın bir şey ikinci gün on lira oluyor. Aynı şekilde araba, araçlarda da bu sistem. Ee, evlerde de bu sistem. Gıda maddelerinde de bu sistem var. Ee, yoksa şu anda e, piyasadaki arabayı e, yüksek değil. Araba fiyatları yüksek değil. Normal. Şeye göre, ekonomik e, gidişata göre şu andaki fiyatlar normal. Ama diyeceksin ki aa, gene bir taş attılar, bir kuyuya bir taş attılar. Yok Ö T V inecek, yok bilmem, yok sıfırlanacak diye. Şu anda piyasayı da kitle, kitlediler. Şu anda yani piyasamız göründüğü kadarıyla e, araç satımı pek sadece esnaflar arasında. Vatandaş diyor nasıl olsa araba inecek, ben on, o zaman alacağım. Araba çok olur. E, araba fazla fazla bir e, stok olur. Stokları eritmek için Ö T V'yi indirirler. Ama araba, sıfır araba yokken Ö T V'yi indirip piyasayı canlandırmak diye bir şey yok. Olamaz yani.